Arkadaşlar sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda üç kişiye üç euroluk topskin bakiye kodu veriyorum. Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz, ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan üç kişiye üç euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir topskin videosuna hepiniz hoş geldiniz.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
Bugün beş yüz dolarlık bakiyemizle katlamaya çalışacağız ama öncesinde bonus çarkımızı çevirip şuradan bir tane bonus elde edelim diyorum ilk başta. Bakalım bu sefer ne gelecek? yüzde otuzluk bir promo kod geldi fakat zaten bizim F B B kodumuz yüzde otuz beş bonus veriyor.
Beyin bedava.
O yüzden bu bonus çarkından çöp çıktı diyebiliriz. Bu arada yüz doksan dört dolarlık bir bonusumuz varmış. İlk önce onu harcayarak başlayalım. üç tane açabiliyormuşum. on numara beş yıldız. Buradan bir tane kırmızı alırsam benim için yeter. Zaten beş yüz dolarımız var. Her türlü katlayacağız diye düşünüyorum. Bir tane A K geldi. Umarım on dolardan fazladır.
Nice.
Görmüş olduğunuz gibi yirmi dolarlık bir tane A K'mizi aldık. Kalan bakiyemizi harcayarak devam edelim. Bu arada siteye yeni kasalar geldi iki tane. Ben bunu bir önceki videomda açmamıştım fakat şimdi açmayı düşünüyorum. PlayStation beş kasasıyla başlayalım bir. Tam üç dolarlık bir fiyatı varmış. İçerisine baktığımda bu eldiven bu eldiven gerçekten inanılmaz pahalı. Bunun fiyatını tam olarak bilmiyorum ama o ikisinden birisi gelirse çok mutlu olurum. Onun dışında A K'ler güzel. Kırmızı skinler S S G dışında on numara derken alamadık. Hiç sıkıntı yok. A W P bir on dolar vardır diye tahmin ediyorum derken tamam, çok bir zararımız olmadı. Hızlı açarak devam ediyorum. Bakalım bu PlayStation beş kasası nasıl olmuş. kırk iki dolar geldi. Gayet iyi. Devam ediyorum. beş yüz dolarla başlamıştık zaten. Bakalım ne kadar kar ettirecek. dört dolar. yirmi iki. Ya on dolar gelsin de başka bir şey istemiyorum ya. on doların altına düşmeyelim yeter benim için ama görmüş olduğunuz gibi her türlü düşüyoruz. Düşüyoruz dedim, bu sefer katlamaya başladık. Evet, yine düştük. Yani çok fazla katlayabileceğimiz bir kasa değil arkadaşlar. Şöyle bakın, bir tane kırk bir dolarlık A W P geldi. Süper. altı yüz dolar yapar mıyım sadece bu kasayı açarak acaba ya? Vallahi bak, fiyatına göre çok iyi bir kasa. Çıkan itemleri görüyorsunuz. kırk bir dolarlık bir tane Neo Noir çıktı A W P. Gerçekten fiyat performans kasası diyebilirim ben buna. Derken birisi upgrade'den bıçak katladı. Biz de upgrade yapacağız. Hiç merak etmeyin. Bayağı inat ettim ama yok abi, altı yüz dolara katlayacağımızı düşünmüyorum bu kasayla. Şimdi bir diğer gelen kasayla devam edeceğiz. Bu da Xbox.
Vay canına!
Bakalım PlayStation beş mi Xbox mı?
Baktığım zaman şu ikisi çok güzel. Şu ikisini çok fazla beğenmiyorum ama içerisinde Fire Serpent var bakın. Bütün itemlerden pahalı olarak Fire Serpent var. Ee, açacağız bakalım hangi kasa daha iyiymiş. Xbox mı daha iyi yoksa PlayStation beş mi? Hadi bakalım. beş yüz doksan bir dolar. Daha kırmızı görmedik herhalde şu ana kadar. Hiç kırmızı item düşüremedik. <coughs> Ama devam.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Oy, altmış dolarlık Deagle çıktı arkadaşlar. Yeşil Deagle çıktı altmış dolarlık. Süper. Bütün yeşil skinleri koymuşlar ya. on numara kasa olmuş. Vallahi billahi bak. Xbox kasasını daha çok beğenmeye başladım. Yani PlayStation beş mi Xbox kasası mı derseniz ben Xbox kasasını daha fazla önereceğim diye düşünüyorum. Çünkü yani bakın abi.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Mor item altmış dolar. Kırmızı çıksa zaten daha pahalı. Dediğim an dört dolarlık kırmızı geldi. Ama hiç problem yok. Lan şuradan bir Fire Serpent falan alsak var ya, kafayı sıyırırım. Vallahi kafayı sıyırırım. Bir onu daha açacağım. Yeter. dörtten devam. Bu arada sürekli kar ettiriyor ya. Sürekli. beş yüz yetmiş dolarla başlamıştık. yedi yüz dolara çıktık bile sadece iki kasadan. Yani üç dolar falan yükleyip e, kasa açmak istiyorsanız eğer ben Xbox kasasını açmanızı öneriyorum arkadaşlar. Şöyle devam edelim. altı yüz seksen dolarımız var. Bu arada sizler de Topskin'e bakiye yükleyip katlamak istiyorsanız eğer sol üstteki para ekleye tıklayıp buradaki promosyon kodu bölümüne F B B yazabilirsiniz arkadaşlar. F B B kodumu kullanıp para ekleye tıkladıktan sonra da yüzde otuz beş bonus kazanıyorsunuz. Mesela diyelim kredi kartınızla yüz liralık bir bakiye yükleyeceksiniz. F B B kodumu kullanarak yüz liralık bakiyenizi yüz otuz beş lira olarak siteye yansıtabilirsiniz. Aynı şekilde Steam envanterinizdeki itemleri de buradan yatırabiliyorsunuz. Lütfen F B B kodumu kullanmayı unutmayın. altı yüz seksen dolarla hız kesmeden kasa açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada masayı titrettim, deprem oldu gibi oldu ama olmadı, merak etmeyin. Ben ne konuşuyorum ya? Bu çocuk ne anlatıyor diyorsunuz siz şimdi kesin. Neyse, Doktor Ramonov kasasıyla katlamayı deneyeceğim şu anda. Ben ne anlatıyorum oğlum ya? Neyse, devam ediyoruz kasa açmaya. yüz dolar güzel. Yani biraz kameranın ayarlarıyla oynayıp güzel bir şeyler yaptık. Devam ediyoruz. Aşırı canım sıkılıyor var ya arkadaşlar. Şöyle bir izleyici mi alsam? Her videoya izleyici mi alsam acaba ya? Onunla beraber mi kasa açsam? Bir yorum yazın diyorum ya sizlere. Instagram hesaplarınızı yazıyorsunuz. Onun yanında da video önerilerinizi açığım. Mesela her video bir tane çekiliş kazanan kişiyle video çek tarzında olabilir. Random Cover'la devam ediyorum. dört tane açtım. doksan yedi doları aldım. Güzel. Kalsın bu. Bir dört tane daha açarız buradan. kırk yedi dolar yeter. Daha fazla açmayacağım. Şimdi uzun zamandır Breaking Bad kasası açmıyordum.
Artık bir açmamızın zamanı geldi. Walter White Reis bakalım bize katlatabilecek mi derken. Oğlum şu Neon Rider skin'i var ya, yemin ederim elli dolar falandı. yirmi dolara kadar düşmüş. Eğer A K kırk yedi oynamayı seviyorsanız mutlaka alın, öneriyorum. Vanilya kasası açalım. Bu kasa çöp.
Lan caz yapma.
Ananın nikahı. Çöp dediğim kasadan yüz otuz beş dolar çıktı. İnanılmaz. Gladiator kasası da çöp zaten ya. Hiçbir şey çıkmıyor. Leş kasa. Gerçekten leş kasa ya. Ah be lan, Deagle Blaze'de dursaydı bu kasada göt etmiş olacaktı. doksan iki dolar çıktı. Bir tane daha açacağım. Eğer bundan da katlayamazsak yeter. Gladiator kasası peşimi bırak abi. Evet, görmüş olduğunuz gibi yine katlayamadık. Vallahi katlayamadık. Biz Gladiator kasasından katlayamıyoruz arkadaşlar. O yüzden çok fazla yormayacağım. Top case açalım lan. Uzun zamandır şu top case'den açmadım. dört yüz doları risk edip şu anda açıyorum. Allah kahrı perişan eylesin. Senin gibi kasanın ben var ya. Gelmişine geçmişine. Lan lan yok lan yok, kar ettirmiş lan. Vallahi billahi kar ettirmiş. Güzel güzel, sevdim bu kasayı. yüz elli altı dolarla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sefer de biraz şey açayım ya. Eva kasasını beğeniyorduk zaten. yirmi dokuz dolar çıktı. Bir tane daha açarsak altmış bir dolar. Tüm Trabzonlu kardeşlerimin gözlerinden öpüyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden. dört tane daha devam ediyorum. yüz otuz dört dolar. Efsane, efsane katladık arkadaşlar. Şimdi envanterde yığınla item oldu. dokuz yüz dolar katlamışız şu anda. Şimdi şu çer çöpleri tek tek upgrade'e basacağım. Umurumda değil abi. Az şans dahi olsa basıyorum. Mesela şunu deneyelim. yüzde on sekiz şans. Kaybetsem de umurumda değil. Zaten yeterince katladım derken dur. Durmadı. Evet, yeniden dene diyoruz. Bu sefer bu itemi basacağız. Yapacak bir şey yok. yüzde otuz bir nokta dokuz şans ve bu da gelmedi. İşte bu be. yüzde otuz bir şansla turnayı gözünden vurduk arkadaşlar. on sekiz doları bir yüz kırk dokuz dolara on bir şansla basmamız yok mu lan? Tamam, gelmedi. Oy! on bir şansla on bir. İnanamıyorum ya. Upgrade çıktığından beri büyük ihtimalle böyle bir şansla denememiştik. İlk kez geçti. Vallahi çok sevindim. Bu sefer gelmedi. Yani her zaman gelecek diye bir şey yok tabii ki. Çer çöp kaldı mı burada diye bakıyorum. Çer çöp değil ama şunu bir yüz elli dolara bir basarız ya. Bence basarız. Aynı otuz bir nokta sekiz şans. Vallahi bu da geldi. Şimdi seksen sekiz dolarla beş yüz dolarlık bir risk almak istiyorum arkadaşlar. Bakiye kullan diyorum. beş yüz dolarımızı yazıyorum. Karambit toplarımızı koyuyorum. yüzde on yedi şansla deniyorum. Şaşırttı mı? Şaşırtmadı arkadaşlar. bin seksen altı dolar. altı yüz dolar karla videomuzu kapatıyorum. Şimdi bir önceki videomuzun çekilişini açıklayacağım. Evet arkadaşlar, üç yüz altmış yedi kişi arasından ilk kazanan kişiyi seçiyorum şu anda. Bu arada bu arkadaşlar bana bu videonun kaçıncı dakikasında kazandıysa video linkiyle beraber yazsın. Mesela Arda kardeşim, videonun linkini atıyorsun. Abi şu dakikada kazandım diyorsun. Ben de sana kodunu veriyorum. E, L koymayı unutmuşuz. Az kalsın eliyorduk. Hak yememeye devam ediyoruz arkadaşlar. üç yüz on üç takipçisi var. Kazandı. İkinci kişiyi de seçiyorum şu anda. E, o arkadaşımız da Doğukan Aslan oldu.
seksen altı takipçisi var. Kazandı ve takip ediyor beni. Takip etmeyenleri elediğimi zaten sizler de biliyorsunuz. O yüzden lütfen takip etmeyi unutmayın. Yiğit Saracoğlu elli beş. Buradan Samsun'a selam olsun kardeşim. Bu arkadaşımız da takip ediyor. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.